Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısında hesap makineniz yanınızda olsun arkadaşlar. Altılının ilk ayağında üç at buranın basmanesi yedi numaralı Uysal Kız, dört numaralı Toygun ve sekiz numaralı Çiçek Hanım arasındaki zevkli zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının ilk ayağı yedi dört sekiz. Altılının ikinci ayağı iki numaralı Siyan, bir numaralı Erdem Paşa, dört numaralı Vertigo, üç numaralı Golden Cash, yedi numaralı Haluleka, beş numaralı Sand of Heart ve altı numaralı Gümüşhaneli yazacağız. Altılının ikinci kısacası birden yediye kadar. Altılının üçüncü anda arkadaşlar geçen Gohiro'yla altı yüz metre lüt yaptılar. Yani lafı fazla uzatmayı hiç sevmem. Grubun hayli hayli üstünde gördüğüm iki numaralı Age of Fire'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü anda istim üstündeki kupon yırttırma hastası olan iki numara Raşomon ilk işaretleyeceğimiz olacak. İki tane rakip var. beş numaralı Grand Forever ve bir çırpıda bitirebilecek bir kabası olan dört numaralı Burak Şah yazacağız. Altılının beşinci anda arkadaşlar kuyruğunu dahi göremeyebilirler. on numaralı makaracı kız, makaracı kız grubun hayli hayli önünde iki tane rakip var. beş numara Rock Family ve bir numaralı Avcı Tokaç'ın yazacağız. Altılının son ayında arkadaşlar bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Geçen Topaz Gölü'nün arkasından bir Geçen Topaz Gölü'nün arkasından arkadaşlar çok kolay bir yarış yapan, yani lafı fazla uzatmayı hiç sevmem. Gruptan şansı, kalitesi, çullu çullu galopları neyi var neyi yok. Arkadaşlar saklanacağını düşündüm. yedi numaralı Asmin Hatun'u kralı kralı geçemez diyorum. Herkese de bol şanslar diliyorum.